Merhaba arkadaşlar, bugün Ultimate Custom Night oynuyoruz. Yani F NAF Ultimate Custom Night bu arada. F NAF'ın bir e, oyunu, e, bütün animatronikler istediğiniz gibi yüzleşebiliyorsunuz. İsterseniz açıyorsunuz, isterseniz açmıyorsunuz. İsterseniz de e, kendiniz kaşınıp bütün animatroniği full seviyeye getirip e, bir saniyede ölmeyi becerebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar şuradaki mouse'umuz e, turkuaz. Neden derseniz hani e, ben onu ayarlardan değiştirdim. Onu da hemen nasıl yaptığımızı göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu sağ tıka basıyorsunuz. Buradan kişiselleştir var. Buraya geliyorsunuz. Buradan e, mouse yazıyorsunuz. Fare imlecinin boyutunu değiştir diyorsunuz. Buradan renk falan böyle seçebiliyorsunuz. Ben turkuaz yapmayı tercih ediyorum. Ayrıca şuradan mesela böyle boyutunu böyle dev gibi <laughs> yapabiliyorsunuz. O çok eğlenceli. Neyse, konumuza geri dönelim. Ultimate Custom Night'ımıza. Arkadaşlar, burada kameramanımız Ercem ama pek gözükmek istemiyor. Ee, şuradan arkadaşlar e, ben bir Bunny on yapacağım. Bir de arkadaşlar oyunu daha bugün yükledik. Ve oyundaki en yüksek skorum daha ilk günden. Yani arkadaşlar hani oyunu indirmenin heyecanından oyunu bir e, altı saat falan oynamış olabilirim. Hani şaşırırsanız haklısınız. Bence de şaşırırım. Şuradan bir Bunny'yi on yapalım. Golden Freddy beş yapalım. Um, Phantom Freddy on yapalım. Um, Phantom Balloon Boy'u beş yapalım hadi. Şunu zorlanmadığım için yirmi yapıyorum. Şunun ikisi bana göre çok sıkıntı arkadaşlar. Onları açmayacağım. Şu kolay. Ben bunu bir kere denemiştim de hani tam böyle animatronik geldiği sırada böyle kamerayı kilitlediği için açamadığımız için bir yandan da gıcık bir tipi var. Şunu on, bu help'i aslında kolay. Ben bunu yirmi mi yapsam? Hadi yirmi yaptım. Bunu on yapalım. Ee, bunu açmama gerek yok. Arkadaşlar şunu da beleşten puan kazanabiliyorsunuz. O yüzden onu açtım. Ee, bir şey kaldı mı? Ee, Vallahi bir şey kalmadı gibi duruyor ya. Deneyelim. Bir de arkadaşlar hani bu ekran her maça girdiğinizde sizin için çıkmıyor. Rastgeleden çıkıyor arkadaşlar. Hani her zaman her, her seferinde böyle buradan kopya çekeceğim de alışacağım diye bir olay yok. Hani şey yapmayın. Hemen baştan kararlılık yapmayın. Başlayalım. Haydi başladık. Baş belası oyunumuza başladık. Bir de arkadaşlar bu arada Ultimate Custom Night ücretsiz. Ona, ondan hani istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ama Steam'de. Google Play'den almaya kalkarsanız e, bilgisayarda yirmi üç lira, e, mobilde yani tablet ya da telefonda da e, ne o yirmi iki lira. O yüzden Steam'iniz varsa e, oradan al, alın derim. Al lan. Ne fast coin'miş be. Al. Adamın fast coin'inden bıktım ya. Lan. Please pause.
Bird likes you, so I'll do ye a favor.
Ne alsam senden? Ee, on fast coin alayım. Şükürler. Oh! Oh! Golden Freddy'yi ölüyordum.
Uh, hello? Hello, hello?
Oh! Ulan şu Golden Freddy hiç sevmiyorum ya.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Ah! Golden Freddy çok gıcıksın biliyorsun değil mi?
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Ah!
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Lan.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics.
Ee,
Uh, facial recognition, advanced mobility.
hop.
They even let them walk around during the day.
Hop.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they Detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, you're only the second guard to work at that location.
Lan.
Uh, the first guy finished his week, but complained about conditions.
Allah. Oh.
Uh, we switched him over to the day shift.
Ah. Ah.
So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Hayırdır lan? Siz kimsiniz lan?
Now, from what we know, that should be impossible.
Tamam, kim olduğunuzu anladım ama yani beni biraz rahat mı bıraksanız diyor.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Bunların rahat bırakacağı yok, ben anlıyorum.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Sen bir git.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Ha, altmış yap. otuz faz coin'imiz var, bu ne zaman isterse verebiliriz.
So our temporary
Bir sıkıntımız yok onunla ilgili. Al sen. Ee, şöyle.
Please deposit five coins.
Al.
Thank you for depositing five coins.
Arkadaşlar direkt sinirli sinirli söylüyorum. Çünkü adamın çok bozuk bir tipi var. Lan bir gelin. Başıma bela oldunuz ya. <clears throat> Gece bekçisiyiz. Gece gece öldürmeye çalışıyorsunuz beni ya. Lan!
Yar, ye play with fire, and sometimes ye get burned.
Arkadaşlar kaç saniye dayanmışım görüyorsunuz değil mi? Daha doğrusu kaç dakika kaç saniye. Hani görüyorsunuz değil mi? Aga burada dört dakika otuz saniye dayanmaya çalışıyorsunuz. Ve ben dört dakika dört saniyede ölmüşüm. Arkadaşlar yirmi altı saniye kalmış. O zaman şimdi ne zamanı? Delirme zamanı. Aa! Tamam. Devam edebiliriz.
Bir dakika, sen beni nasıl öldürebiliyorsun? Ben seni açmamışım bile. Arkadaşlar bu, bu, bu arada Rockstar Foxy çok sıkıntı. Ona onun haberini vermiş olayım. Çok sıkıntı. Ben onu bir daha okuyayım. Ee, Bak o baykuşu iyi hani çok, çok nadiren tıklamam lazım değil mi ya? Of. Yine başladık. Yine başladık. Baş belası gecemize. Hayatımın en kötü gecesi bu olmalı. Delirmek üzereyim.
Hello, hello.
Git.
Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Oh!
You know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died.
Ya bir gidin Allah'ınızı severseniz ya.
That's, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things are getting real tonight.
Lan bir git.
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind.
Allah. Oh! Oh! Arkadaşlar muhtemelen bu arada ben bunu seri olarak yayın... Arkadaşlar muhtemelen ben bunu seri olarak yayınlarım. Ee, çünkü hani oyun biten bir oyun değil. Genelde biten oyunlar biliyorum sıra hani seriyle olur. Ama şekil şekil şeyler deneriz işte. Çünkü mesela arkadaşlar bir dakika. Bunun şöyle değişik mesela ofisleri var.
Ee, sonra şöyle mesela böyle iki binde açılan var, beş binde açılan var, sekiz binde açılan var. Öyle. Sonra buradan power up'lar, hani güçlendiriciler alabiliyorsunuz böyle. Sonra buradan challenges'tan mesela ayıların saldırısı bir diye bir şey var. Ayıların saldırısı iki var. Neden şimdi iki üç diye şey diyorsunuzdur? Hani tekte hepsi neden açılmıyor diyorsunuzdur muhtemelen. Neden öyle? Çünkü hani ee, çok giren kişiler çok fazla zorlanmasın diye. Mesela arkadaşlar böyle bir gün çok fazla ben profesyonel olur olursa hani böyle hepsi yirmideyken hepsi sondayken böyle belki kaşınabiliriz. <laughs> Öyle arkadaşlar. Ama ben bunu serisini yaparım arkadaşlar. Ha, şu oyunun hatırına bir seri yaparım ben herhalde. Yani böyle. Da. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.